Merhaba.
Merhaba.
Bir şeyler söylemek ister misin?
Why so serious?
Eline sağlık.
Rica ederim. Ronaldo, Messi.
Aynen. Kanka bir şey söylemek istiyor musun?
Tonight's the night.
Adam bak. Bu çok güzeldi bu. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne haber? Ne haber?
Oy Messi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Abi sen gerçek Messi misin?
Tabii ki. Şifren var mı?
Gerçek Messi gibi bakıyor.
Şifreniz var mı?
Normalde Cumhur abi demen lazım.
Efendim?
Açık mı abi?
Açık kanka.
Kanalın var mı?
Motovlog kanalım var ama bunlardan da kesitler paylaşacağım.
Güzelmiş.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Abone olun, like atın abi. Yaz ben de şu da çok güzelmiş lan, şunu da çektim.
Messi büyüktür Ronaldo.
Pardon, bakar mısınız? Fotoğraf çekilebilir miyiz?
Çok iyi görünüyorsunuz. Bir şey söyler misiniz lütfen? El salla. Teşekkür ederim.
<laughs> Bu da yeterli aslında, fotoğraf çekmiş olduk.
Çekilebilir
Yok.
Biraz değişik durmuş sanki.
Biraz.
Aa bekle, senin burnun yamulmuş.
Abla, abi senin her yerin.
Bu etkinlikten de...
Messi.
Evet benim.
Ronaldo Bede.
Ya.
Oo teşekkür ederim. Kaç oldu? 5 mi oldu?
Ben bilmiyorum. Ben daha fazla.
Merhaba.
Merhaba, çok iyi olmuşsunuz.
Eyvallah.
Elinize sağlık. Hangi oyundan hangi karaktersiniz?
For Honor, Conqueror.
10 numara. Elinize sağlık. Merhaba.
Çekelim.
Cosplay'iniz çok güzel olmuş. Gerçekten elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Siz de mükemmel.
<laughs> Yüzüme bakınca gülmeye başladım.
Oo dibinden crack.
Kim lan?
Şurada solda.
Çok güzel bir cosplay yapmışsınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Elinize sağlık gerçekten.
Harbiden makyaj olsun şey olsun.
Lens mi gerçekten gözleriniz böyle mi?
Sence böyle olabilir mi gözleri? Hayır lens oğlum tabii.
Şaşırdım.
Aynen. <laughs> Adam bildiğin lens. <laughs> Teşekkür ederim.
Ama arkadaşın gözleri öyle.
Evet, bununki gerçek ve orijinal.
Aynen. O Tyler Durden var.
Kardeşimiz güneşi yendi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yara izi de çok güzel olmuş amına koyayım. Bildiğin aynısı olmuş ha. Azıcık daha makyaj yapacağım.
Doğal mı o?
Doğal.
Makyaj mı doğal mı?
Doğal değil mi?
Doğal, evet.
Yani.
Aa.
Küçükken çıkan bir yara.
Küçükken çıkan bir yara.
Aynen.
Kanka Demon Slayer gerçekmiş.
<laughs> Harbiden tam uymuş. Tyler Durden var.
Kendine iyi bak.
Tyler Durden için.
Tyler Durden. Ana!
<laughs> Oğlum sana <laughs> 2 saattir onu diyor.
Ben bunu görmedim. Kanka ne diyorsun bu duruma?
Bu durum mu?
Zaten ben ana hayaliyim bak. Bu asıl bu. Asıl bu Tyler Durden. Bak bu gerçeği. Ben aslı değilim.
Vallahi. Aa, sen çakmasın.
Yalan benim. Hayır lan çakma değil.
Bu adam gerçek.
Hiçbir film izlemeden
İzlemedim oğlum filmi. Harbiden.
İzlemedim vallahi.
Ya Allah kahretsin.
Allah olsun. Olsun.
<laughs>
Olsun anlarsın izleyince bir şey olmaz.
<laughs> Olsun. Aynen.
Tamam.
Çok güzel spoiler yedim bu arada.
Harbi.
Merhaba.
Kanka sen hangi... Evet. Sen hangi paralel evrendensin? Türkiye.
MC için araba alacağım.
Spider-Man tarzı yapmış işte ilk kostüm.
Şey yapacağım. Anlarsın ya.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Keşke onu çekseydim orada.
Niye yüzümü gösterdim ben bilmiyorum. Terledi. Çok terledim.
Ronaldo mu Messi mi bu arada?
Ronaldo tabii ki de.
Ya yapma bunu ya. Oğlum çok iyi lan bunlar.
Abi fotoğraf çekelim.
Evet benim.
Oğlum Messi.
Eyvallah kardeşim benim ya.
Ya abi bu nedir ya?
Adam ya. Cadılar Bayramı'nda gibi hissediyorum.
Aynen.
Psikolojim bozuldu.
Güzel, beğendim bu işi be.
Adam Yahudi olmuş.
Ha?
Yahudi olmuş.
Yok. <laughs> Şapka çıkardım, beğendim.
Yahudisin değil mi sen? Yahudi misin?
Yok, Vendetta'ydı da maskesi bozuldu.
Ha. Yahudi. <laughs> Çek çek göster.
Oğlum çok güzel.
Bayağı güzel.
Sen kimsin? Zenci gibi maskeye mi tamam? Ne haber?
Oha, çene yapısı falan da Rambo'ya benziyor. Eyvallah. Çok güzel oldu. Adamı çek.
En iyisi siz olmuşsunuz ama bak.
Teşekkür ederim. Hadi bay bay.
Gel buraya.
Spider-Man. İyiyim, teşekkür ederim.
Kayıtta mı?
Aynen, şu an kayıtta.
Aa. Selam ver. Selamlar. Lan bak ben böyle kayda gelemiyorum. Ne olacak, yayın mı?
Kamerayı ele geçirdim. YouTube'da paylaşmayı düşünüyorum. Yok sen nereye? Seni çekecektim.
Bir fotoğraf çekilsek. Merhaba, bir saniyenizi alabilir miyim? Nezuko, güneşi yenmişsiniz, ne düşünüyorsunuz?
Çok mutluyum. Gerçekten güneşi yenmek benim için büyük bir
Gel. Tebrik ederim sizi. Muzan peşinizde.
Evet, biliyorum maalesef.
Neyse, bence onu da yenebilirsiniz.
Abi
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim.
Arkadaşına göster.
Ben Nines oldum. Nier Automata adlı bir tane oyundan.
Bence çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık. Görüşürüz.
Şunu bir çekebilir miyim?
O adam Mario. O bir Mario.
Merhabalar.
Hayat en sevdiğim oyuncu biliyor musun? Gerçekten.
Teşekkürler.
One Piece. O bir One Piece. Çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Çok güzel olmuş kardeşim.
Abi bir fotoğraf çekebilir miyim? Tabii ki Benten. Adam Benten benim çocukluğum.
Bir şey söyleyeyim mi abi? Ben Arjantinliyim.
He?
Ben Arjantinliyim.
Hadi ya.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi diyorum.
Çekilelim.
Sana Ronaldo mu Messi mi diye soramıyoruz o zaman. Messi.
Tabii ki Messi.
Messi abi fotoğraf çekinebilir miyim abi?
Çekilelim abi.
Aa, elini öpebilir miyim abi?
Kardeşim estağfurullah estağfurullah estağfurullah. Hayır olmaz. <laughs> Olmaz kaka ya.
Ya arkada Ronaldo yazıyor, Messi'ye şey yapıyorsun.
Ama bu başka Ronaldo, seninki değil.
Aa.
Ben ağır Messi'ciyim.
Ya bak işte bak bunu iki sayıyorum birader. Sen necisin kanka?
Ben de Messi'ciyim de Ronaldo'yu çok seviyorum.
Adam ya bitti ben fark açıldı ama.
Abi ben Beşiktaş olarak Ronaldo'yu çok severim. Oo.
Ama
Ne alaka? Ronaldo da gelsin, biraz futbolcu görsün.
Merhaba. Ben tam bir hayranınızım.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten cosplay'in çok güzel olmuş. Bir şey söylemek istiyor musun?
Hocam bence sizinki daha iyi olmuş.
Teşekkür ederim. Tamam, kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Zeyinsu.
Merhabalar.
Nezuko'yu çok seviyor musunuz?
Oha.
Oha, kılıcı var.
Evet ama çakma.
Birinci stil.
Messi abi fotoğraf çekinebilir miyim abi?
Sanki onun kılıcı kapalı mı diyordu?
Abi Ronaldo da varmış. Ben Ronaldo'yu da çekeceğim.
Ne haber kanka?
Oh my god, Messi.
İyi ben de. Teşekkür ederim.
Ronaldo da var.
Ronaldo mu Messi mi?
Futbolla ilgilenmiyorum.
Mantıklı, biz de ilgilenmiyoruz.
Ne haber kanka?
İyi mi abi? Siz düşman değil misiniz?
Efendim?
Rakip değil misiniz?
Tabii ki öyleyiz.
Rakibiz. Abi. Bir dakika, bir dakika. Bu maskenin arkasında niye ünlü bir insan var?
Hayır yok.
<laughs> Allah Allah. Hadi kaldır bakayım. Hiçbir Yok.
Bir motovlogger var bunun altında. Motovlogger var.
Tabii.
Tabii ki.
Evet, sizin harbi gerçek.
Merhaba.
Abi bizi çeksene.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şey yapalım. Video çekiyor da. Ben arkadan el sallamıştım. Aa, salladım mı? Olsun, yanımızda da el salla. Beyler sizler de gerçekte YouTuber kimsiniz? Yok, gerçekte özel biri değiliz ya, normal.
Aynen, sıradan insan.
Sanki aramızda gizleniyorsa. Hayır. Oğlum deliler adam gelecek, şu gelecek, bu gelecekler, bu insanlar yok. Hiçbiri yok, evet ben de fark ettim. Ama ben değilim. Yok vallahi değilim.
Gerçek kanka. Merhaba. Sen kimsin?
Ben Furina'yım.
Furina.
Evet.
Çok güzel olmuşsun. Eline sağlık.
Oh my god, Messi.
Oh my god, o benim. Merhaba, nasılsınız?
Ronaldo.
Ronaldo mu Messi mi?
İkisi de iyi. In this sort of, because I like Argentina and Portugal is nice too. I am natural because I am not watching a football game. But
Turkish translate please.
Ben iki takımı da ben maç izlemiyorum. Ama ikiniz de beyaz olduğunuz için sizi destekliyorum. Mbappe deseydiniz zenci olduğu için beyazı destekliyorum.
Mantıklı.
Ben bu adamı çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Hey.
Okay.
Wait, wait. Yeah. Ronaldo. Ronaldo.
Kolumu imzala.
Abi.
Messi.
You want to take a photo?
Evet.
Okay.
Wait, I take my sunglasses more.
Yalnız bu video şey değil.
Doesn't matter. You say white supremacists came to your video and rate your video. You can say it.